Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Farid, videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Free Fire'da eğilerek buz nasıl atılır onu göstereceğim. Şimdilik e, öncelikle arkadaşlar göstereyim nasıl yaptığımı. Gördüğünüz gibi e, eğilme butonu en aşağıda sağda, ona rağmen sıkmadan eğilebiliyorum. Bunu nasıl yaptığını diyeceksiniz. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Büyük ekran bir telefona ihtiyacınız var. Ama benim yok diyorsanız da ikinci bir seçenek daha var. Evet arkadaşlar, bu ilk seçeneğimiz. İlkinde gördüğünüz gibi bu benimki. Her zaman böyle yaparım. Kardeşim bir durursan bir şey anlatıyorum da. Bir dakika. Heh. Gördüğünüz gibi bu şekilde bakın. Eğiliyorum, direkt buz atıyorum. Eğildim, buz attım. Nasıl yaptın diyenler için şu anda ekrana bir video geliyor. Eğer ki anlamadıysanız arkadaşlar tekrar söylüyorum. Baş parmağınızın en alt kısmıyla oraya dokunuyorsunuz. Dediğim gibi sadece büyük ekran telefonlarda oluyor. Böyle köşesi e, üçgen gibi olan telefonlarda. Şimdi benim telefonum eski marka, öyle değil diyorsanız bir de ikinci bir seçeneğimiz var. Şimdi hemen ona da geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci seçeneğimizi gösteriyorum. Benim telefonum öyle değil diyen arkadaşlar için e, bu eğilme butonunu arkadaşlar e, buraya koyuyorsunuz. Buzunuzun nerede olduğu fark etmiyor. E, eğilme butonunu oraya koyuyorsunuz arkadaşlar. Sıkarken şu şekilde eğilip buzunuzu atabilirsiniz gördüğünüz gibi. Sıktım, eğildim, buzumu attım. Bu arada mükemmel vurduk. Ee, vurduğunuz gibi arkadaşlar eğilip ona basıyorsunuz. Tekrar gösteriyorum. Hop, vuramadık. Bir dakika. Gel bakayım. Ops, gördüğünüz gibi vurdum, eğildim, buzumu atıyorum. Bunu buz gibi düşün bu arada. Gördüğünüz gibi vurdum, eğildim, direkt buzu atıyorum. Ee, ilk önce eğilip sonra da buz alabilirsiniz. So, e, veya buzu alıp sonra da eğilebilirsiniz, fark etmez. Gördüğünüz gibi bu şekilde şunu böyle atıyorsunuz. Vurdum. Bu arada eğilemedik. Vurdum, eğildim, koydum. Bu kadar basit arkadaşlar. Şuna da çaktık mı gördüğünüz gibi bu sefer ben bu arada buna alışmadığım için benim bildiğiniz gibi sağ tarafta kullanıyorum. Böyle bazen eğilmeyi unutuyorum ama siz alışırsanız gerçekten diyorum çok güzel olur. Aşırı da güzel. Birçok YouTuber bu şekilde kullanıyor. Ama ben dediğim gibi benim telefon ekranı büyük olduğu için sağ tarafı kullanıyorum.
Bir de arkadaşlar bunun bir avantajı daha var. Böyle sıkarken eğilip kalkabiliyorsunuz. Bu da headshot yeme olasılığınızı düşürüyor ve de headshot atma ihtimaliniz de artıyor. Ee, şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi sıkarken direkt sol taraftan basıyorsunuz eğilme butonuna doğru. Bayağı da rahat gördüğünüz gibi. Eğil kalk vur, eğil kalk vur. Gerçekten mükemmel. Gerçekten yararlı bir video olduğunu düşünüyorum. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Oy, <laughs> esen kalın. Bay bay.